Hamsi meydanı konserleri, parkları, akıntılarıyla Bosfori suları biz balıklar için mükemmel bir yerdir. Ama bazen bizim de üzerimizde kara bulutlar gezebilir. Bugün boğazda dolu yağışı var. Büyük dolu parçaları suyun içine de düşüyor. Ve bu bizim çok hoşumuza gidiyor. <laughs>
Biba! Dolu yağışı başlıyor. Hadi çabuk ol.
Benim çıkmam lazım. <gasps> Şapkam yok. Şapkam nerede ki? Dolaba mı koymuştum? Neredeydi ki? Sanki burada görmüştüm.
Biba! Dolu başlamak üzere. Neredesin?
Bir saniye Çupa. Şapkamı bulamıyorum. Neredeydi? Nereye koymuştum? Tam da evden çıkacağım sırada.
Biba!
Hı?
Biba! Biba!
Efendim Çupa.
Şapkan çantanda.
Ha? Nasıl da fark etmedim? <laughs>
Dolu başlıyor Biba, gitmek zorundayım.
Geç kaldım.
Bakın Biba orada.
<laughs> Dolu başlamadan önce yetiştin Biba.
Ay!
Yetişemedim.
Çabuk çabuk çabuk.
Biba, dolular çok büyük.
Hadi.
Hadi buraya gel.
Çabuk ol Biba. Dikkat et.
Oy, az kaldı da. Ha gayret Biba.
Haya! Hu! Hu!
Gel Biba.
Haya! Hu! Ah! Ha!
Şuna bak.
Hu! Ah! Ha! Hu! Ah! Ha! Ha!
Oy, az kalsın kafasına geliyordu da.
Buraya gelmelisin. Dolular biraz sert.
Yahoo! Benim kabuğumdan daha sert olamaz. Yahoo! Ha!
Merhaba. Az önce beni doludan kurtardığın için teşekkür ederim. Benim adım Biba. Bunlar da arkadaşlarım Babu, Çupa, Tuti ve Takahamsi.
Benim adım da Karetta. Yahoo! Karateci Karetta derler bana.
Aa, demek karate yapıyorsun.
Sularımı korumak için karate öğrenmeye karar verdim.
Ha.
Yahoo!
Hangi kuşaksın peki?
Beyaz kuşak. Ha! Hu!
Daha önce hiç karate yapan bir karette görmemiştim.
Demek ki daha önce hiç karetta görmemişsin.
<laughs> Evet, gördüğümü hatırlamıyorum. Pek buralara gelmezsiniz.
Biz Akdeniz kaplumbağaları genelde karateciyizdir. Sularımızı ve sahillerimizi pet şişelerden, atıklardan ve botlardan korumak için karate yapıyoruz. Hiyahoo!
Peki burada ne işin var? Göç zamanı da değil.
Boğazın altında herkesin bilmediği bir dünya varmış. Herkes gidemez ve herkes göremezmiş burayı.
Böyle bir yer olduğunu biliyordum. Gizemli bir bölge.
Ben de sadece masallarda var sanıyordum.
İşte bu gizemli yerde aradığın her şeyi bulabilirmişsin. Çok güzel icatlar yapan balıklar varmış. Bu icatlardan biri bana lazım. Sularımızı kurtarmak için.
Çok merak ettim bu bölgeyi. Hemen bulalım.
Sana yardım edeceğiz karateci karetta. Gizemli suları hep birlikte bulacağız.
Hı hı.
Ya! Teşekkür ederim.
Karetta, karetta, karateci karetta. Buldun mu aradığını bu sularda? Karetta, karetta, karateci karetta. Buldun mu aradığını bu sularda? Koşacaksın sahillere, yumurtaların güvende. Yavruların da gelince yüzersiniz hep birlikte. Koşacaksın sahillere, yumurtaların güvende. Yavruların da gelince yüzersiniz hep birlikte. Karetta, karetta, karateci karetta. Buldun mu aradığını bu sularda? Karetta, karetta, karateci karetta. Buldun mu aradığını bu sularda?
Burası da neresi böyle?
Kestane ormanı. Gizemli şeyler genelde hep burada olur.
Oy.
Büyük bilim balıkları, mucitler de genelde burada çalışır.
Haritamı çıkarıp bir bakayım. Burayı mı gösteriyor?
Haritanın olmasına çok sevindim. Böylece daha kolay bulabiliriz aradığın yeri.
Bu değil. Buralarda bir yerlerde olmalı. Neredeydi? İşte burada.
Bir bakabilir miyim haritaya?
Çok ilginç.
Çok ilginç. Sanki bir yerlerden tanıyorum burayı ama...
Oh.
Haritam!
Uçtu gitti.
Akıntıya girdi.
Ne duruyoruz da? Gidelim peşinden. Oy! Ay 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 ay.
Hadi karateci karetta, gel sen de atla.
Daha önce hiç akıntıya kapılmamıştım.
Ha, karetta gel. Aa!
Hiya!
Harita nerede?
Göremiyorum.
Haritayı mutlaka bulmalıyız. Yoksa yaşadığım suları kurtaramam. Ha işte burada.
Yakalayın da.
Ay, ay, ay.
Ay, yakalayacağım şimdi. Az kaldı. Olamaz.
Oy.
Karaya çıktı.
Biz karaya çıkamayız ki de.
Ben çıkarım.
Kaplumbağalar karada da nefes alabiliyor.
Bu harika.
Dikkat et Karetta.
Ben hallederim, merak etmeyin. Yahoo!
Poşeti bırak. Banka git bence. Harita yeniden uçabilir.
Olmaz. Bu poşetin suya düşmesine izin veremem. Yahoo! Tüh, yanlış hareket yaptım. Kolumla değil, ayağımla vuracaktım. Yahoo!
Kımıldama Karetta.
Kımıldama Karetta.
Kımıldadıkça dolanıyorsun. Ben geliyorum yanına.
Sen mi? Sen nasıl gelirsin? Sakın gelme. Kara siz balıklar için uygun değil.
Merak etme. Benim kara robotum var.
Kara robotu mu?
Hı hı.
Haritaya göre oldukça yaklaşmış görünüyorum. Hatta tam üstündeyim.
Herkesin bilmediği, gelemediği bir yer. Ben buralarda böyle bir yer bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Neresi? Hemen gidelim bakalım. Çok merak ettim.
Orada yaşayan mucit balığı bulmam gerekiyor.
Zaten oradayız.
Ha? Nasıl olur? Burası Bosfori.
Evet, haritada tam olarak burayı gösteriyor.
Ama burası herkesin bildiği bir yer.
Bizim için öyle. Buralardan göç eden balıklar için de öyle. Ama başkaları için bir efsane, gizemli bir bölge.
Yahoo! Sonunda buldum. Burası olduğunu anlamıştım. Yahoo!
Tüh, başka bir yer bulacağız diye heyecanlanmıştım.
Peki ya mucit?
Sensin babu, sen.
Ama ben büyük bir balık değilim ki. Daha çok küçüğüm.
Bana kara robotları yapan, çöp toplama makinesi icat eden, dinozor robotu bile yapan bir mucitten bahsetmişlerdi.
Galiba o benim.
<laughs>
İcatların dilden dile dolaşıyor babu.
Yahoo! Sonunda buldum. Buldum işte, buldum. Ya!
Tamam tamam karateci Karetta. Hadi şimdi sana yardım edelim.
İşine yarayacak güzel bir icadım var.
Aa!
Tebrikler baba.
Teşekkürler çocuklar, harikasınız. Denizimizi kurtardınız.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Ben aradığım yeri buldum. Bu sular harika.